Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videomda arkadaşlar sizlere on altı X te-, e, X Texture Pack'le oynayacağız. Bu F P S boost yapan texture pack arkadaşlar ben kullanacağım. üç farklı rengi var. Purple, e, Red ve Blue diye üç tane farklı rengi var. E, sizler de arkadaşlar <clears throat> bu texture pack'leri istiyorsanız Discord adresim açıklama, açıklamadaki Discord adresime gelerek texture pack'leri alabilirsiniz. O zaman videomuza hızlı bir şekilde geçelim. Evet arkadaşlar, hızlı bir şekilde partimize giriş yaptık. İlk başta arkadaşlar Purple ile başlayacağız. Yani, e, mor, e, texture pack ile başlayacağız. üç tane farklı rengi var. Siz istediğinizi alabilirsiniz bu pack'lerden. Şöyle hemen. E, tahta kılıcımız arkadaşlar kötü ama F P S boost yapıyor yani. Diğer kılıçlar daha iyi. Onları da göstereceğim sizlere yavaş yavaş. Şöyle şey yapalım abi, bloklarımızı alalım be. Şöyle. Bakalım takımdan gelen var mı? Şu mora doğru hızlı bir şekilde gidelim arkadaşlar. Şöyle. Taş kılıç alalım göstermek için. Şöyle arkadaşlar. Taş kılıçla yani şunu da alalım abi. Şöyle. Etraf, e, bende mi kapalı acaba? Şöyle hızlı bir şekilde yolumuzu yapalım abi. Arkadaş herhalde şey ya abi. <clears throat> Arkadaşın herhalde internet falan gitmiş. Hemen hızlı bir şekilde abi şuradan şeylerimizi alalım. Setleri de gösterebilirsem setleri de göstereceğim sizlere. Bir dakika abi, şuradan bir altın daha çıksın, tamamdır. Setimizi şöyle bir şey yaptık abi. Biraz blok lazım bize. Bir yana, yakar top alalım. Başka ne lazım burada? Şöyle tamamdır. İyiyiz şu anda, iyi gidiyoruz arkadaşlar. Şöyle diğer tarafa da yol yapalım hızlı bir şekilde. Bize gelen var mı? Yok gibi. Siz tekstür pack'leri beğendiniz mi arkadaşlar? Tabii ki yorumlarda bunları belirtin. Abi daha çok böyle değil, daha böyle güzel pack'ler paylaşırsam falan diyen olursa onları da paylaşırım abi. Hiç sıkıntı değil yani. Bu tekstür pack'ler hani F P S boost yaptığı için çok da iyi olmasını beklemeyin dediğim gibi. Ama çok da kötü de değil yani dediğim gibi arkadaşlar. Şöyle hızlı bir şekilde yol, yap-, yol yapalım abi. Hop hop hop. Bu arada arkadaşlar kanalımız iki yüz abone oldu. Bunun şerefine bu videoyu bayağı like alırım arkadaşlar. Gri'yi de kırdık abi bu arada. Hızlı bir şekilde. Oradan maviye geçelim abi hızlı bir şekilde. Maviyi de kıralım. Şuradan bir bloklarımızı alalım abi.
Şöyle aldık. Buradan bir blok alalım abi. Bloklar lazım bize. Bir gapple alalım abi. İki tane gapple aldık. Tamamdır. Şöyle. Şu an çok iyi gidiyoruz arkadaşlar. Şöyle. Bu arada arkadaşlar şey yapmayı bilmiyorum. God Bridge e, yapmayı bilmiyorum ben. Yani yapmayı yapıyorum, iki üç blok sonra düşüyorum yani. Bu yapmak olmuyor zaten. Hani onu şey yani. Onun için yapmak istemiyorum da. Düştüğümüz için de. God Bridge yaparken. Bu arkadaş kır-, kırıkmış zaten. Neyse diğer tarafa gidelim abi. <clears throat> Orada kırık. Kırmızı. Kırmızı değil sarı. Gidiliyorsa abi hızlı bir şekilde gidelim o taraflara da. <clears throat> Turuncu bizi zaten. O da öldü abi. Tamamdır. Şöyle şu tarafa gidelim abi. Oradan da sarıya gideriz zaten. Sarı da bize gidiyor büyük ihtimalle. Bu video uzun olmasın diye arkadaşlar keseceğim hızlı bir şekilde bazı yerlerini. Haberiniz olsun. Şöyle bir biraz blok alalım arkadaşlar şuradan. Buraya yerleri de keseceğim zaten dediğim gibi. Arkadaşlar kanalıma da abone olmayı unutmayın. Böyle peklerin gelmesini istiyorsanız abi. Abone olmayı, yorum yapmayı da unutmayın arkadaşlar. Şöyle bir kılıcımızı değiştirelim. Kılıcımız bu sefer bak arkadaşlar şey oldu. Siz texture pack'i beğenirseniz zaten şey yaparsınız abi her türlü. İndirirsiniz de yani kullanırsınız da. Şöyle bir diğer tarafa bir yol yapalım abi hızlı bir şekilde. Hızlı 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 abi. Şöyle abi hızlı bir şekilde geldim buraya. Buradan hızlı bir şekilde oraya gitmek istiyorum arkadaşlar. Şöyle seni atıyoruz dostum. Kırdık hızlı bir şekilde de. Öldük abi, sıkıntı yok ama keseceğiz şimdi onu da hızlı bir şekilde. Son bir kişi kaldı zaten. Aynen geldik şöyle hızlı bir şekilde. Şöyle eşyalarımızı alalım abi. Şöyle bir şunu alalım. Sonrasında biraz gapple alalım abi. Biraz blok alalım. Şuradan biraz daha gelirse bize eğer aynen. Şöyle. <clears throat> Tamamdır. Şöyle abi. Okey. Şimdi onu bir kırmaya gidelim abi hızlı bir şekilde.
Ortaya yol yapsak mı acaba? Yapsak daha iyi olur ya. Dur. Ortaya da yapalım abi. Onu kestik zaten. Onda bir ortaya gelmesi lazım. Onun da bu şekilde zaten. Şimdi bu arkadaş nerede? Şurada plan gösteriyor herhalde. Aynen. Ortada plan gösteriyor. Yatağımızı kırıldı abi. Nasıl bir anda kırıldı bu? Görünmez mi geldi bu arkadaş acaba? Aa, diğer taraftan gelmiş demek. Öl o zaman sen kanka. Evet arkadaşlar, partımız bu şekildeydi. Ben burada sizlere abi e, <clears throat> mor texture pack'i e, gösterdim. Diğer pack'ler de açıklama kısmında zaten mevcut. Mavisi, red'i, kırmızısı yani. Onlar da şey belli. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı ve e, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Bitch, you a bum, don't get a crumb. How you got cake and ain't fucking for none? I bet not ever catch you talking shit if your bank account still attached to your mom. Niggas, I'm like that freaky, nasty, bite me, I bite back. Fuck you. I had it gone, I'm a real street bitch, so you know I can't type that. Hey, these hoes be